Merhaba arkadaşlar, ben Yengem Salih ve bugün Hunger Games oynuyoruz. Yanımda kimse yok. Ve yeni introm yaptım. Yani birisine yardım alarak yaptım. İnşallah beğenmişsinizdir. Tabi bu video yani ne bileyim iyi olursam falan. Yani video gelirse başına koyacağım. Allahu Ekber, Allah, dal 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 dal. Dal abi, dal abi, dal abi. Bak şunu çok gıcığım. Dal şerefsize. Oh yes. Yes. Sen bir yere kaçacağını mı zannettin? Yes. Tuzak vardı lan, sana da tuzaktan kurtuldum. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Oh, ölmemişim. Üç on beş tane okum var. Yeah. Herkesi ben öldürdüm lan. Ya bu, bu map'i hiç sevmiyorum ya. Şu an hiçbir şey yok. Tuzak ve ağaç. Başka hiçbir şey yok. Neyse, yemeğimiz bayağı var. Bayağı bayağı. Bak orada bir chest falan mı oluyordu? Allah. Aa, demir toplayalım. O demir var lan. O yatak yapalım. O şey. Baba. Ha. Şurada al. Aha. İyi çıktı yine. Fena değil yani.
Lan öl. Geri zekalı. Bence chest acaba ucunda var mı? Yine bir bakalım ya ama sanki bir şey olacak. Şu balta gelmese bayağı bir oldu. Bayağı bir iyi oldu. Ama bu map de çok kötü. Ama bayağı bir kötü yani. Adalara gitsek mi? Ben şöyle devam edelim işte ama. Adada dolaşalım. O adam da çok noob'tu. Koşamıyordu lan. Bir de adam pro olsa e, oradaki chest'i anlardı orada olduğunu. Vallahi ben pro olduğum için. Neyse. Bir pusulam olsa da. O pusula da yeni gelmiş he. Bilmiyordum. Rastgele bir adamın yerini gösteriyor. Kötü olmuş, iğrenç olmuş. Ve deathmatch da çok erken başlıyor lan. Oha. Acayip açma. Allah yemek bitti. Şöyle yürüyerek gidelim. Zaten şey var. Ee, odunlar var. Bir stick olsa var ya. Altın bir dakika. Tamam. Oh yes. Bu da. Zaten isim buldum. Çüş! Çüş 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 çüş. Hadi hadi.
Uy! Uy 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 uy. Ha, uy, a, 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 i, u, a, a, i, u, a. Oha. Oha. Oh. İnanamıyorum. Çüş. Oha. What the? Geliyorum lan. Baltayla ama adamı vuramadı. Gelin lan. Gelin lan. Adamı şimdi öldüreceğim. Şimdi adamı kestim. Bir dakika şunu. Bu kalsın lan. Ee, ne atsam şunu atalım. Geliyorum. Geliyorum Aksel. Geliyorum. Allah, ne oluyor lan? Kazandım. Kazandım. Çok kısa oldu ya. Neyse. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki video görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.